Göktuğ isminin anlambilimsel katmanına indiğimizde, göğün tuğu manasıyla kozmik otoriteyi ve ilahi egemenlik simgesini aynı anda titreştiren bir kök titreşimle karşılaşırız. Bu kök titreşim, genel kader planında taşıyıcısına göksel düzene aracılık etme, düzen kurma ve koruma sorumluluğu yükleyen majör bir şablonu tetikler. Tarihsel olarak Hun, Göktürk ve Selçuk mirasında tuğ motifi, fetih vizyonu ve hukuki yaptırım kudretiyle özdeşleştiği için, Göktuğ adına sahip bilinçlerin karakter matriksine kolektif savaşçı hafıza kodları işler. Ledün ilmi açısından bu isim, semavi taht odaklı sırlar dairesine yakın olmayı ve perdeler arkasından idare yeteneğini vaat eden gizli bir lütfu barındırır. Kur'an'daki gök, sancak ve kuvvet kavramlarına dair ayetler, ismin fonetik alanında göksel müdahale enerjisini aktive eden nuri imzalar bırakır. Profilimdeki linki kullanarak isim analizi yaptırabilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi ve yorum kısmına isim yazmayı unutmayınız. Din bilimleri perspektifinde tuğ, peygamberi sancakla rabıtalı sembolik bir kavramdır. Bu da Göktuğ taşıyıcısına zahirle batın arasında mekik dokuyan köprü rolünü verir. Tasavvufi mülahazalarda gök, aşkın hakikat, tuğ ise nefsi terbiye eden ilahi emrin cismani tezahürü olduğundan, Göktuğ sahih mürşit talebine evvelden programlıdır. Kozmogonide gök kubbe yaratılışın ilk perdesi, tuğ ise ontik düzenin varlık iznidir. Bu çift kavram birleşerek ismin frekansını primordial titreşimlere bağlar. Etimolojik köken bakımından gök eski Türkçe'de köke kökünden gelirken tuğ Moğolca tuğ kökünden ödünçlenmiştir. Bu melez yapı kültürel senkretizmi gösterir. Antropolojik pencereden isim, göçebe savaşçı toplulukların semavi meşruiyet arzusunu simgeler. Dolayısıyla Göktuğ bireyi, modern dünyada bile göçebe zihin çevikliğini taşır. Fenomenolojik tahlilde, bu adın işitilmesiyle bilinçte yükselen ilk imge, mavi bir gökyüzünde gururla dalgalanan altın yaldızlı sancaktır. Akrofonolojik olarak Göktuğ harfleri sırasıyla görkem, öz, kök, takdir, ulviyet ve güç kodlarını titreştirerek adına majör macun bir enerji formu kazandırır. Felsefi açıdan Göktuğ, Platonik idea aleminden dünyevi sahaya indirilen bir gök ilkesi temsilidir. Özsel formları yeryüzüne çağırma vazifesi üstlenir. Ontolojik zeminde ad, yukarı anlam kalıbıyla varlığa aşkınlık, tuğ kalıbıyla iktidar bağışlar. Bu ikili ontik kiplik kişide üstün sorumluluk bilinci doğurur. Sosyolojik bakışla, Göktuğ taşıyanın topluluk içinde liderlik, hakemlik ve kriz yönetiminde öne çıkması şaşırtıcı değildir. Kültür katmanında bu isim, Türk epik literatüründe kut, erdem ve töre kavramlarını yeniden üretme potansiyeli taşır. Dilbilimsel karşılaştırmalarda gök morfemi yüksekliği, tuğ morfemi ise askeri erki gösterir. İki morfemin kombinasyonu dilde bile stratejik iktidarı seslendirir. Ezoterik harf sıralamasıyla Göktuğ, Yumuşak G'nin geriye bükülen sonsuzluk kancasıyla gizli kapıları açan bir kilit rolü oynar. Bu videoda analizin bir kısmını okudum. Analizin tamamı en az 10 sayfadan oluşuyor. Eğer isminizin kaderinizi nasıl etkilediğine dair daha fazla farkındalık kazanmak isterseniz, profilimdeki linki kullanarak isim analizi yaptırabilirsiniz. Çalışmalarımı beğeniyorsanız bu ve kanalımdaki videoları beğenip paylaşmayı, takip etmeyi ve yorum kısmına analiz edilmesini istediğiniz ismi yazmayı unutmayınız.